Dostlarım günaydın. Şimdi Giresun yolculuğu başlıyor. Vlogu başlattım. Ve valizler yavaş yavaş inmeye başladı ama bu daha başlangıç. Şu an arabayla gelen dayıma büyük bir sürpriz bekliyor. Heyecanlı bekleyiş. Çocukken en sevdiğim dinlenme yeri burasıydı.
Nasipse açık olursa bir saate gideriz. doksan kilometre. Bir saat bile sürmez, o yol kapalı.
Giresun'a gece çok geç geldik ve girer girmez uyumuşum. Şu an Giresun'dan size kocaman bir günaydın, hatta tünaydın çünkü sabah kalktık kahvaltı falan. Akşam düğünümüz var. O yüzden hemen kuaföre dağıldık falan. Saçlarımı yaptırdık. Saçlarım şu an böyle ama akşam açacağım. O yüzden daha iyi duracak. Öyle yani şu an harika manzaramdan size günaydın diyorum. Gerçekten Karadeniz'den özlemişim. Böyle yine aktaracağım size kalan detayları da. Biraz manzarayı çekeyim size. Merhaba dostlarım. Saçlarımı bakın görüyorsunuz şu an bir saatte geldiği hali. Çünkü benim saçım asla dayanmıyor. Gerçekten şu an burada çok yoğun bir hazırlık var tabii ki, düğün telaşı. O yüzden çok fazla çekemiyorum video. Bugün zaten çok bir şey çekmem diye düşünüyorum. Biraz düğünü çekerim size. Daha sonra e, ilerleyen günlerde Giresun gezimize devam ederiz. Bu şekilde. Şu an gerçekten of çok seviyorum ben burayı ya. Size tekrar manzaramı gösteriyorum. Harika değil mi? Gerçekten yeşil ve mavinin birleştiği her yer insana kesinlikle huzur veriyor. Bu arada size burayla ilgili bir detay vereyim. Benim ilk defa Yunus balığı gördüğüm yer burasıdır. Hatta neresi olduğunu da size şimdi göstereceğim. Şu ufuktaki nokta var ya, ilk Yunus balıklarını o ufuktaki çizgide atlarken görmüştüm ve yavaş yavaş böyle evin önüne doğru gelmişlerdi. Harikaydı. Şimdi düğün için hazırlandık. Düğüne doğru gidiyoruz. Şöyle kombinimi çekemiyorum size şu an. Neyse sonra orada çekerim, oradaki görüntüleri atarım size sonra. Öyle. Evet, şimdi düğüne geldik. Yemek vakti ve sonra görüşürüz.
Şu an Giresun'da Alucra köyüne geldik. Dedemin köyü. Mezarları ziyaret ettik. Şimdi birazcık amcalarının evine çıktı şurası. Ondan sonra oraları falan gezeceğiz. Böyle birazcık köy havası, oksijen, oksijen. Konuşamadım. Oksijen falan. Öyle. Size de birazcık etrafı böyle gezdireyim. Az önce de gezdim. Saçımın kabarıklığını görüyor musunuz? Nem yüzde yetmişmiş. Bu yüzden her yerim kabardı. <laughs> Saçım özellikle. Şimdi annemin e, büyük halasının evine geldik ve size şimdi buradaki manzarayı çekiyorum. Harika. Bu bir kamu spotudur. Makyajlı yüzmeyin. Şu an bütün rimelim ve bütün eyelinerım gözümün altında. Ama size şu an güneşin yavaş yavaş batış aşamasındaki şeyi göstereceğim, manzarayı. Şimdi artık yüzdük güzelce ve eve dönüyoruz. Size bir daha tekrar şöyle manzarayı göstereyim. Bol manzaralı bir gezi oluyor. Harika.
Şimdi burada akşam yemeği saati. Çok güzel bir parti var aşağıda. Hemen oraya iniyorum. İndim.
Minnacık su üstü koy. Azıcık.
Merhaba. Bugün bayramın birinci günü ve ben asla video çekemedim. Şu an buradaki ışık da söndü. Ve ben asla video çekemedim. Hem çok yoğun bir gündü işte Kurban Bayramı olunca. Hem de buradaki o kadar aşırı sıcak ve nem. Yani sıcak değil de sıcaklık normal aslında ama nem insanı acayip etkiliyor. Şöyle durayım. Hı. Nem insanı acayip etkiliyor. O yüzden e, hepimiz böyle şapır şapır ter döküp üzerimizde gördüğünüz gibi böyle yapışık terlerle yaşıyoruz. Ama burası da çok güzel. Şimdi akşam yemeği vakti. Evet, yine bütün aile toplandık, bahçedeyiz. Açık hava. Öyle. Görüşmek üzere. Evet, şu an bayram gecesini bütün küçükleri eve gönderip Horseman izleyerek sonlandıran tayfa. <laughs> Evet, biraz daha Horseman bakalım.
Edanur bundan yasa dayıcım.
Babası çalışıyor mu burada? Burada mı?
Bahtiyar diyor bak solda.
Bakırcılar, falancılar hepsi buradayız.
Bak şurayı çek.
Altın satılan yerler. Burada, burada şeflik yap. Şeflik, şeflik yaptım burada ben.
Evet, bugün hiç neredeyse kendimi göstererek video çekemedim. Çünkü e, birazcık sesim çıkmıyor gördüğünüz gibi. Çünkü klimada uyuyakalmışız. Biraz da buradaki nemden dolayı herhalde bütün bronşlarım her yere tıkandı ve sesim böyle çıkıyor şu anda. Öyle. Ee, şimdi size bugünü biraz anlatayım dedim. Bugün e, sesim ne kadar geliyor bir onu test edeyim hemen. Sonra anlatmaya devam edeyim. Bugün gördüğünüz gibi şaftımın kaymasından da e, yağmur yağdı burada. Zaten hava da bayağı bir kapalı. Şu an size havayı da çekerim yine. Öyle bugün bir Giresun çarşıyı gezdik. Orada işte hediyelik alınacak ya da işte eve Giresun'dan alınacak eşyaları, şeyleri aldık. Ee, öyle. Aa, <laughs> abo diyecektim. Ee, şey, şu an denizdeki dalgayı göstereceğim size. Evet, Giresun'un Giresun olduğu anlar gerçekten. Karadeniz'in Karadeniz olduğu anlardan birindeyiz. Ee, bugün öyle çarşıda geçti ve yağmur yağınca tabii kendimi ne çekebildim. Hani ancak etrafı size göstermek için çekebildim. Ee, o şekilde. Şimdi sizlere etrafı çekiyorum ve şimdi size Karadeniz'i gösteriyorum. Gerçek yüzünü Karadeniz'in. Bugün mesela çarşıda böyle belediye aracılığıyla anons falan yapıldı. İşte biz ikinci bir duyuruyu yapana kadar halkımızın denize girmemesini öneriyoruz diye. Çünkü işte hava durumundan dolayı oluşan bir akıntıdan dolayı e, suların taşma olasılığı varmış. O yüzden de kimseyi riske atmamak adına kimsenin suya girmemesi söylendi. Bu şekilde. Bugün Karadeniz yerli Londra gibi kapalı.
Mutlu olurdu.
Aynen.
Ve şimdi artık geriye sadece çığlıklar kaldı.
Yaz kampı adası, evet. Çok severim ben bunu.
Sence içtiğim poğaçalar yüzünden mi?
Hatta her gün Cartoon Network'te ben bunu izlerim.
Hmm.
İzlemeden bir günümü geçiremem. Öyle yani.
Nerede öyle duydum? Peki ya sana en sahne korkusunu yenebileceğimizi söylersem?
Geldi benimki.
Hasta
Ben her şeyi denedim ki.
Anlamadım.
Akupunktur, psikolojik destek, hava değişimi, aklını karıştırmak için yoga bile aldım.
Terliklerini çıkarırsa hasta olurmuş, onu söylüyor bana.
İki kat yüksek çığlık attı. Komik kostümleri denedin mi?
Salonumuz çoğaldı gördüğünüz gibi.
Denemedim. Bir hafta sahne sahne korkusu geçirdiğini okumuştum.
Dandaleslerimiz.
Ben de tüm canavarları öyle oturtacağım.
Sağlıklı yaşa.
Ama biz kostüm giymeyiz ki.
Böyle yani dostlar.
Üstümüze giysi bile giymeyiz. Kostüm giymek için giysi gerektiğini kim söylemiş?
Modumuz bu şu an. Yukarıda da yemek hazırlanıyor. Yemek hazırlanırken biz de çizgi film izliyoruz.
Hmm. Hmm. Hadi.
Evet, Giresun'da son akşam ve toparlandık hepimiz. Şimdi pastalarımızı yedik çayla birlikte.
Öyle herkes çek.
Herkesi çekiyorum valla, ha öyle. <laughs> Öyle herkesi çekiyorum.
Bu konuşanlar yalancı.
Çekiyorum şimdi, balkonda çekeceğim size.
Bilmiyorum abi de.
Gir oraya.
Amcamı görmeye.
Tamam. Son akşam ve <laughs> oturuyoruz böyle.
Desene git. Ha? Ben sağ olasın. Yok ben bırak.
Kıbrıs bileti falan baktık az önce. <laughs> Şu an Giresun'un son dakikalarımız, valizlerimizi toparladık, her şeyimizi toparladık ve eve dönüyoruz artık. Denizi size göstermek isterdim ama deniz şu an gördüğünüz gibi görünmüyor. Hatta şöyle göstereyim. Ee, denize girerken indiğimiz sahil şu anda sular altında falan işte. Şu an deniz gördüğünüz gibi görünmüyor. Sis altında ve dalgalar neredeyse aşağıya geldi yani. Bu şekilde ay bir yandan da telefonumu bu tarafa çıkardıkça su damlacıkları şapır şapır dökülüyor. Bu şekilde Karadeniz'de çok eğlenceli vakit geçirdik. Gerçekten Giresun'u çok özlemişim de. Arkada çamaşırlar var şu an, neyse. Giresun'u gerçekten çok özlemişiz hepimiz. Çok güzel vakit geçirdik. Sevdiklerimizle birlikte bayram geçirdik, düğün geçirdik. Gerçekten çok güzel ve anlamlı bir tatil oldu. Şurası da annemin halasının evi. Şurası kuzenimin evi. Böyle yan yanaydık hepimiz. Ee, işte akşam yemeklerinde bahçede toplandık, yemeklerimizi yedik falan. Çok güzel, keyifli bir tatil oldu. Umarım tekrar hep birlikte yeniden bu şekilde daha güzel sofralarda yeniden bir arada toplanabiliriz. Biz çok eğlendik. Bizim çok içimize sindi her şey. Tekrardan Barış abi ve Endam ablaya da buradan mutluluklar diliyorum. Onların düğünü vesile oldu buraya gelmemize. Bayram, daha sonra bayram tatili olması tatili devam ettirmemizi sağladı. Sesim şu an biraz garip çıkıyor olabilir çünkü burada hep klimalarla oturduk. Nemden dolayı duramadık. O yüzden hep klimalarla oturduğumuz için de e, sesim falan hep birbirine girdi. Böyle. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Hepinizin Giresun tatili nasıl geçti soralım.
Ben ilk önce yani e,
Evet Mira Hanım, anlatın bakalım.
tabii e, yani şimdi gitmeden önce bir gün önce çok geç, e, erken yaptık çünkü sabah beşte kalkıp giyinip sonra da bavulları alıp çıkmak, havalimanına varmak çok uzun sürdü.
Evet, o yüzden erkenden yatıp erkenden kalkmak gerekti.
Evet.
Çok haklı, biz de öyle yaptık. Evet. Beril'cim sen anlat bakalım. Bizim burada olmamız eğlenceli miydi? Nasıl geçti?
Ya.
<laughs> Güzel miydi?
Güzel. Hatta göstermiştim ben.
Eslem'cim senden yorumları alalım.
Bak ben boya alacağım.
Kuzenlerin hepsi buradaydı. Mutlu muydun?
Evet.
Eğlendin mi?
Evet.
Mert sen mutlu muydun?
Bir şey. Evet.
Güzel mi geçti? Mete eğlendin mi burada? Eğlen.
Eğlendik ama yarın gidiyoruz.
Bence de. <laughs> Gelmek.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Eda ablanın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet, bu çok önemli. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Evet. <laughs> Herkes el sallayabilir şu anda. Kapanış videosunu şu an sizinle çekelim. Mete. Nerede eller?
Mete kendi halinde yani.
Mert'cim sen de el salla bebeğim.
Merhaba.
<laughs> Güle güle.
Yer var ama oturtmuyor Zeynep, şimdi sonra oturacağız değil mi Ahmet'im? Böyle kucağımda gidemez.
Şimdi mola yerine geldik. Mola yerinin tam yan tarafında düğün var. Düğünle pide mi arasında kararsızız şu an. Gerçekten. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Telif yemeyeceksem ben bu şarkıların hepsini paylaşıyorum şu an. Şu an Ankara'ya güzelim.